Merhaba Hercai Dizi T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Reymir öldü. Sebebi bakın ne çıktı. Hercai'de Reyyan ve Miran karakteri bütün dünyayı etkilemişti ve hatta buna bir fan oluşmuştu. Reymir adında Reyyan ve Miran'ın fanları oluşmuştu. Reyyan ve Miran'ın fanları Reymir adıyla bunları birbirine yakın, yakınlaştırmıştı ve ancak Reymir fanlarının tek bir isteği vardı. Reyyan ve Miran aşkı gerçek olsun istiyordu. Ancak bu olmadı. Reymir öldü. Sebebi ise Reyyan'ın yani Ebru Şahin'in gerçek hayatta Cedi Osman ile aşk yaşaması, yine diğer taraftansa Miran'ın yani Akın Akınözü'nün de gerçek hayatta Sandra ile aşk yaşaması, hatta her ikilinin de gerçek aşklarını evlilik yolunda götürmesi sebebiyle bu durum hayranlarını üzdü ve böylelikle Reymir aşkı bitmiş oldu. Hayranlarının üzülmesi sebebiyle de sosyal medyada hayranları Reymir öldü diye söyledi. Sizler de Reymir'i destekliyorsanız şimdi Reyyan'ın mesajını
Bence duyuyorsunuz değil mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.